<laughs> Veteriner kliniğine gitmeden önce şuradan bir şeyler alsam iyi olacak. La la la. Kahvaltı çok önemli. Hop.
Kaygan zemin levhasını koyayım.
Günaydın. Ay!
Ah!
Oho! Ay, kolum.
Ah! Ah, İyi misiniz?
Aa, ay, ay, ay kolum, kolum şu anda çok acıyor. Galiba üzerine düştüm.
Ben de tam temizlik yapıyordum. Levhayı da koydum ama e, isterseniz yandaki kliniğe doktora görünün.
Gitsem iyi olacak. Teşekkür ederim. Ay. Ay. Aa, geçmiş olsun. Buyurun içeri gelin. Merhaba. Az önce şu kolumun üzerine düştüm de bir kontrol edebilir miyiz? Tabii tabii. Hemen bir röntgen çekelim. Şimdi bir bakalım. Neresi acıyor söyleyin lütfen. Tamam. Mm-mm. Mm-mm. Au, au, au. Tamam. Bileğinizin röntgenini çekeceğim. Şöyle arkaya geçin. Tamam. Ayar yapalım. Hazırsanız çekiyorum. Evet, işte sonuç geliyor. Bir bakalım. Hmm. Aa. Tamam. Ne olmuş? Durum ne? Endişelenecek bir şey yok. Sadece yumuşak doku zedelenmesi. Bileğinizin daha hızlı iyileşmesi için onu sargıya alacağım. Hı hı. Kolunuzu sabit tutun. Tamam.
Çok teşekkürler doktor hanım. Ah. Stop. Güle güle veteriner hanım. Bir hafta sonra kontrole bekliyorum.
Hah, çıktı. Şu tuzlu muffinlerden bir de tatlı muffinden vereyim. Hanımefendi.
Aa, bana mı seslendiniz?
Evet, bunlar sizin için.
O, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.